Merhaba, ben Kerem Koç, Revolvia Marketing Partners'ın kurucusuyum. Bugün burada Aytaç'la birlikte kendi girişimcilik geçmişimizi ve deneyimimizi GBP TV izleyicileriyle paylaşmak için bir araya geldik. Öncelikle kısaca kendimi anlatayım. 2012 yılında Revolvia Marketing Partners'ın kuruluşuna kadar başka birçok firmada kurumsal yaşantıda ve danışmanlık hayatında kendi kariyerimde yol aldıktan sonra günümüzdeki Türkiye'de bulunan belki de girişimcilik ikliminden ben de etkilendim ve kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Sözü şimdi Aytaç Durmaz'a bırakıyorum.
Merhabalar, ben de Aytaç Durmaz. DDRLine Teknoloji ve Durmaz Teknoloji'nin kurucu ortağı ve genel müdürüyüm şu anda. Ben de aynen Kerem gibi, hatta belki çok yakın zamanlarda girişimcilik serüvenine atıldım. Tümüyle farklı konularda çalışıyoruz ama aslında çok benzer bir yoldan gidiyoruz onunla beraber.
Evet.
Bugün de birazcık deneyimlerimizden bahsetmeye çalışacağız.
Evet, belki aslında girişimcilik konusu bir iklimden kaynaklanıyor olabilir mi diye düşünmüyor değilim. Geçtiğimiz 2 sene içerisinde işte özellikle Türkiye'de baktığımda bu konuya verilen teşvikler, bu konunun basında yer bulması, insanlar arasında daha çok konuşulur ve popüler hale gelmesi acaba bizi etkiledi mi?
Yani doğru diyorsun aslında. Benim iş modelim birazcık bununla alakalı hatta ondan biraz bahsedeyim istersen. Benim işim biyomedikalle ilgili. Ben röntgen cihazları üretiyorum. Medikal ve endüstriyel olarak birkaç tane farklı prototipimiz var. Bilkent Elektronik mezunuyum. 2007'de mezun oldum. Daha sonrasında Boğaziçi Biyomedikal'de master'ımı yaptıktan sonra önümde iki tane opsiyon vardı benim. Ya işte girip işte kurumsal firmaların birinde satış, pazarlama, servis gibi pozisyonda çalışacaktım. Ya da onun yerine kendi firmamı kuracaktım bir şekilde. Ben kendi firmamı kurmayı tercih ettim. Radyoloji camiasını iyi biraz tanıyordum. Biraz o konuda deneyimlerim vardı. Ne yapılabilir diye düşünmeye başladım. Daha sonrasında bir fikir çıktı ortaya. Bir ortağımla beraber ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, ne geliştirebiliriz, personeli nereden bulabiliriz, parayı nereden bulabiliriz diye düşünmeye başladık. Ve tam da bu sırada işte o dediğin atmosferle karşılaştık aslında. Yani hani devlet çok ciddi destek vermeye başladı. TÜBİTAK'tan, Sanayi Bakanlığı'ndan biz çeşitli hibe destekler aldık ödeme şeklinde. Onlara uygun bir iş modeli yarattık. Onlara uygun bir iş planı yarattık. Ve ilk başlama şeklimiz bu şekilde oldu.
Aslında senle benim de baktığımda kendi geçmişimde örtüşen Bir nokta görüyorum, çok farklı alanlarda olsak da ikimiz de başka büyük firmaların yaptığı, cesaret ettiği işlere kendi adımımızı atarak ilk adımla birlikte piyasaya çıkma şeklinde başlamışız. Aslında çok daha büyük rakiplerin olmasına rağmen ben bu işi daha iyi yaparım iddiasıyla başlamışız.
Kesinlikle doğru.
Bu iddiada belki bir cüret, belki de birikimlerimizden, işte gerek akademik olsun gerek iş yaşantısındaki gördüklerimizden olsun duyduğumuz cesaretten kaynaklanan bir şey. Benim de iş fikrimi, iş modelimi kısaca anlatmak gerekirse <clears throat> ben Sabancı Üniversitesi'nde mekatronik mühendisliği okuduktan sonra Boğaziçi'nde teknoloji yönetimi master yaptım ve aynı süre içerisinde Ford'da proje yönetimiyle uğraştım. Bu süreç içerisinde gördüm ki aslında biz yeni nesil kişiler aldığımız eğitimle, kendimizi geliştirme biçimimizle bu kurumsal yapılar içerisinde böyle birazcık daha yavaş kalmış şeyleri hızlandırabiliyoruz.
Sözlü keseceğim Kerem. Onu sen de fark ettin bildiğim kadarıyla. Yani şu andaki dünyayı büyük firmalar yönetiyor aslında.
Evet.
Çok ciddi, çok büyük firmalar var ama bunların ciddi bir hantallığı var dünyada. Yani bir takım şeylerde, konularda böyle çok esnek davranamıyorlar. Daha rahat hareket edemiyorlar.
Evet.
Aslında biz girişimciler için en büyük şanslardan bir tanesi de bu sanırım.
Evet, bazıları şöyle diyor, bizim jenerasyon için born into innovation diyor.
Yani
Aslında yani biz yeniliğin ve yenilikçiliğin içerisinde doğduğumuz için, onun kültürünün bir parçası olduğumuz için çok daha hızlı yeniliğe ve yenilikçiliğe adapte olabiliyoruz. Bu da belki kurumsal dünyada, belki firmaların dünyasında ekonomik parametrelerle birlikte daha avantajlı sonuçlar çıkarabiliyor. Ne yapıyor? Daha karlı işler, daha çok müşteri, daha iyi çalışan makineler sizin tarafta.
evet.
Bizim tarafta müşteriyle daha yakın iletişim, daha iyi müşteri ilişkileri, müşteri bağları gibi sonuçlar ortaya çıkarabiliyor.
Hı hı. Evet. Birazcık
I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel.